Barla Lahikası sayfa iki yüz doksan beş, mektup iki yüz otuz bir. Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Bugün hayreti mucib, nazara cazip, dikkati calip, manası latif, tertibi zarif, tevafuku nazif, envar-ı zahir, icazı bahir, zübdehi bürhan, erkanı iman, bir leması, icazı Kur'an olan ve bu mübarek Hüsrev'in çok mükemmel bir tarzda istinsa ettiği yirmi dokuzuncu söz ile melfufu cidden çok mühim meseleleri cami ve bedi cevapları havi, havi on altıncı lemayı ve benim gibi tembellere mükemmel bir ders ikaz olan mektubu almakla bahtiyar ve çoktandır mahrum kaldığım nurlara kavuşmaktan mütevellit nimete mazhariyetten dolayı Cenab-ı Hallak-ı Rahim'e teşekkürden acizim diyor. Hulusi ağabey yirmi dokuzuncu söz on altıncı lema ve almış olduğu mektuptaki istifadesini ifade ediyor ve cümleler tabi cümle içerisinde bu hakikatlerin e, hayreti mucip olduğu, nazara çok cazip olduğu, tertibi çok zarif, tevafuku nazif, zübde-i bürhan, erkan-ı iman, dikkati calip, envar-ı zahir, e, bir lemay icazı Kur'an ve manası latif ve icazı bahir olan bir hakikat olduğunu ifade ediyor. yirmi dokuzuncu söz malum bekay ruh bahsi ve melaike bahsi. on altıncı lemada ne var diye bakarsak ona da bakalım. Sualler var. on altıncı lemadaki sualler çeşitli tabi. İçerisinde birinci sualde Ramazan'da ehl-i sünnetin yapmış olduğu duaların neden kabul olmadığı. İkinci sualde yapılan işkence ve işkence eden bu mübtedi ve kısmen münafık baştaki insanların takip ettikleri siyaseti nasıl görüyorsun ki ilişmiyorsun diye soruyorlar. Niye bunlara alakadar olmuyorsun? Cevap vermiyorsun bunlara. Üçüncü sualde kuvve-i imaniye menba olan hamiyeti İslami tehhiç etmekle şair-i İslami'nin bir derece ihyasına, bid'aların bir derece define medar olacağı halde İngiliz, İtalya gibi ecnebi hükümete ilişmesiyle sen neden harp aleyhinde çıktın? Harpte, harbe girilmesine karşı çıktın dedin. Dördüncü sualde elimize nur var, topuz yok diyerekten Risale-i Nur'ların halklara gösterilmesini men ediyorsun diyerekten böyle birkaç sual var. Devam ediyor. Seddi Zülkarneyn nerededir diye, ondan sonra Yecüc Mecüc kimlerdir? Deccal'ın öldürülme hadisesi nasıl olacaktır? E, Mugayebat-ı Hamse denilen beş bilinmeyen şeyi nasıl anlamak lazım gibi suallerin cevaplarının bulunmuş olduğu e, risale. Bu üç nokta, yani iki risale, bir yirmi dokuzuncu mektup, bir de on altıncı lema ve bir tane mektup Hulusi abinin eline geçmiş. Ondan istifadesini uzun bir mektupla ifade edecek. Orada kardeşlerimizden beş nevi ibadet hakkındaki izahları ile kötü şahsiyetime değil, sırf Kur'an'a ve imana, nura, hakaike müteveccih halime baktım ve kanaatlarımı yokladım. Ben de aynı şeyleri düşünmüş ve kanaat getirmişim diyor. Şimdi bu beş noktadaki ibadet nedir diye Kendimize sorduğumuzda bunun cevabını şöyle cevaplıyor. Yani bu Risale'de geçen bir nokta. Yani beş noktada ibadet olmasını nasıl anlamak lazım? Bir, ehli dalalete karşı mücahede. İn tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum ayeti kerimesi. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardım eder ve size sebat verir diyor Muhammed suresinde. Yani Risale-i Nur hakikatlarıyla uğraşmak ehli dalalete karşı ne yapmış? Mücadele hükmündeymiş. İkinci, neşri hakikatte üstada yardım ve teavenu alel birre ve takva ve a'tiyullâhe ve a'tiyur resul. Yani birbirinize iyilik ve takvada yardımlaşın. Maide suresi ikinci ayet. Allah'a da itaat edin, peygambere itaat edin. Maide suresi doksan ikinci ayet. Yani Risale-i Nur hakikatlarında biz bu hakikatleri neşretmekle bir noktada üstada, dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam varisi olan bu zata, dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın dinine biz ne yapıyoruz? Yardım etmiş oluyoruz. Üç, Müslümanlara iman cihetinde hizmet. İnnet dine indallahil islam ve a'tesimu habli bi hablillahi cemi'an ve la teferraku innemel mü'minne ihvatun gibi ayetlerle eddini nasihatun, eddini nasihatun hadisi şerifi. Yani şüphesiz ki Allah katında din İslam'dır. Ali İmran suresi on dokuzuncu ayet. Allah'ın ipine hep birlikte sımsıkı sarılın, ayrılığa düşüp dağılmayın. Ali İmran yüz üç. Müminler kardeştirler. Hucurat on. Ve din nasihattır. Din nasihattır hadis-i şerifinde bize tabi olmuş oluyoruz bu hakikatleri neşretmekle. İman cihetinde Müslümanlara yardım ediyoruz. Dört. Kalemle ilmi tahsil. Nun vel kalemi ve ma yesturun ayeti kerimesi. Yani nun hurufu mukatta, yemin olsun ki kaleme ve yazdıklarına diyor Kalem suresi. Madem hakikati ilm, ilmi tedris edilmiyor, elbette mahfi hikmetlere binaen mahdut insanların eline geçen, kulağına giren bu nevi derslerin ciddi tahsili için bilhassa okuması, yazması olanların bizzat yazmak suretiyle bu neticeyi bulacaklarına şüphe edilmemelidir. Bir şeyi yazmak, okumak, anlamak, başka kağıda naklet, nakletmektir ki bu tarzla matlup istifadenin temin edileceği, edileceği muhakkaktır. Şimdi burada Hulusi abi bu Risale-i Nur'un herkese ulaşmayacağını, ulaşamayacağını ifade ediyor. Neden? Bir sürü hikmeti var. Gerçekten de bu hakikatler herkesin eline ulaş, ulaşacak diye bir kesinlik yok. Dolayısıyla insanların fıtratları farklı. Kimisi ilme meraklı, kimisi zikre meraklı, kimisi farklı noktalardan Cenab-ı Hakk'a vasıl olma noktasında uğraşıyor. Dolayısıyla yani ben herkese nurcu yapacağız, Risale-i Nur hakikaten herkese okutacağız diye bir hedefimiz yok. Ama elimizden geldiği kadar insanlara bu noktada hizmet etme gayeti içerisindeyiz. Bu bir. İkincisi, Bu hakikatlerden istifade için Hulusi abi çok önemli bir ölçü veriyor. Diyor ki bize Risale-i Nur'dan istifade etmeyi arttıracak çok basit bir formül. Yazmak, okumak, anlamak, başka kağıda nakletmek. Yani başta yazmak. En önemlisi eskimez yazı dediğimiz Osmanlıca yazmak. Tamam mı? İki, okumak. Yani kıraaten iştigal. Üç, anlamak. Peki anladığını nasıl ifade edeceksin? İşte başka bir kağıda naklederekten. Yani anladığın cümleyi altına da anladığın manayı yazarsak, yani ders çalışırsak, tamam, o zaman ne olur? Elhamdülillah o istifade gitgide artar. E, tefekkürümüz ziyadeleşir, istifademiz artar. Beş, bir saati, yani ben dördüncü maddede ne dedim? E, kalemle ilim tahsil noktasında bir vazife ifa etmiş oluyoruz. Beşinci maddede de bir saati bir sene ibadet hükmüne geçecek tefekkür. Evet, nurlardan istifade böyle saatler zannederim. Hepimizin meşhudu olmuştur. Sözlerdeki hakaiki tefekkür aynen Kur'an'ın künuzunu manen taharidir ki Fettah ismi imdada yetişerek öyle muhayyirül ukul kapılar açıyor ki zevkine nihayet bulunmuyor. Perdesiz, vasıtasız Kur'an'a bakınca zülal gibi hakaikin tecelli ettiği bulutsuz havada güneş ve böyle bir havada yıldızlarla süslenmiş semada belirlenmiş kamer gibi müşahede olunuyor. Yani bu hakikatler gerçekten de okuyanlar için öyle kıymetli saatler var ki bir saat tefekkür bin sene veyahut da bir sene nafile ibadetten hayırlıdır diyor hadis-i şerifte. Yani tefekkür imaniye nevinden bu hakikatleri okursak ciddi şekilde istifademiz inşallah bizi o saati kazanmaya vesile edecek, vesile olacak o, o saati kazanmak. Ve gerçekten de bu hakikatleri okuyanlar öyle nihayetsiz zevke giriftar oluyor ki, hatta dün geçen bir tane kardeş Vecize grubunda yazmış ki bu hakikatleri okudukça coşuyorum diyor. Tamam mı? Gerçekten de yani e, tenkidi bırakıp ehli insafla şu hakikatlere yönelen insanlar Kur'an'ın hakikatlerini böyle Bedir gibi, yani dolunay gibi ortaya çıktığını kendilerini kendileri ifade ediyorlar. Bu noktada da Hulusi abi yani beşinci maddede de beş çeşit ibadet kısmındaki beşinci maddede de tefekkür olan ibadeti yaptığımızı ifade ediyor bu hakikatleri okumakla. Benim gibi bir isyankarın vaziyeti, hali, kabiliyeti, istidadı asla müstait değilken Allah-u Zülcelal'in nihayetsiz kerem ve rahmeti, fazl ve inayetiyle iki kere iki dört katiyetinde bir kanaatim gelmişti ki Hazreti Gavs'ın ve onun üstadı iki cihan fahri Nebi Efhanımız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin dua ve himmetleri Hazreti Kur'an'ın şakitleri üzerindedir. Elhamdülillah. Arkamızda böyle nurani zatlar var.
Başta Kur'an-ı Kerim var. Ondan sonra Gavs-ı Azam Hazretleri var. Ondan sonra Hazreti Ali radıyallahu anh var. Ondan sonra değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Böyle nurani zatların her zaman biz ne yapacağız? Himmetlerini, feyizlerini Cenab-ı Hak'tan talep isteyeceğiz, talep edeceğiz. Yani işte Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hürmetine bu hakikatlerden istifademizi ziyadeleştir. Hazreti Gavs-ı Azam'ın senin katındaki makbuliyetin hürmetine bizden bu hakikatleri bizim için ondan sonra kalbimizin, imanımızın kurtulmasına vesile kıl diye dua edeceğiz. Bunları unutmayacağız. Yani Cenab-ı Hak Fettah ismiyle inşallah manaları, hakikatleri bize açacak. Çünkü nefisle baş başa bıraktığı anda biz bu işleri maalesef yapacak durumda değiliz. Suyu ihtiyarımızla bozmazsak bu himayet ve salabet elbette devam edecektir. Su ihtiyarımızla, yani hizmeti hakkıyla yapmazsak, hizmette gevşeklik gösterirsek, hayatımızın birinci gayesi bunları yapmazsak, malayani işlerle meşgul olursak, günahlı işlerle meşgul olursak, bulunduğumuz yerin kıymetini bilmezsek Allah muhafaza bu hakikatler elimizden omuzumuza ihsan-ı ilahi olarak konulan bu hakikatler gadab-ı ilahi ile Allah muhafaza alınır. Allah muhafaza eylesin böyle bir günahtan bizi. Kati kanaat ve imanındayım. Şu satırları bana yazdırtan asar-ı nurun şerefi vürutları ve feyizleri inşallah içinde gizlenmiş olan aşrı ahir Ramazan'daki Leyle-i Kadr'in ihya edilmiş sevabını verir ve rızayı semedaniye mazhariyetle saadet-i ebediyeyi kazanmaya bir vesile olur. Ey üstadımın bu fani alemde arkadaşları, inşallah ahiret aleminde yoldaşları olacak olan aziz ve kıymetli kardeşlerim inşallah. Şu anda kalbim şöyle inliyor, ben de ihtiyarsız yazıyorum. Hazreti Üstad'ın gösterdiği yol aynen Kur'an'ın cadde-i kübrasıdır. Ondan ayrılmayalım, hizmetten kaçmayalım, fütur getirmeyelim. Demek ki Risale-i Nur hakikatleri göstermiş olduğu yol iman hizmetinin, Kur'an'ın iman hizmetinin ana caddesini ders veriyor. Böyle âli bir şekilde, böyle âli bir hizmetin içerisinde bulunup bu hizmet içerisinde gayretsizlik göstermek, hizmetten kaçmak çok büyük bir günahtır. Eğer bunu yaparsak Allah muhafaza çok büyük bir manevi azap hem dünyada hem ahirette bizi bekliyor. Sermayesi yalan ve yalancılık olan siyaset propagandaları, suyu kesbimiz ile kazanılan ve bugün tevarüs edilen fena şeylere karşı kaderi ittiham derecesinde muradullah'a müdahaleye cesaret etmeyelim. Biz abdiz, sebebi hilkatimiz, seyidimizi, yaratanımızı, razıkımızı bilmek ve bulmaktır. Özellikle bu zamanda siyaset meseleleri Çok ciddi alemimizi meşgul ediyor. Her zaman ehli hizmet sahasında ben hep şöyle bir tefekkürüm vardır. İki nokta vardır. Tehlike arz eden dönem, iki dönem. on sekiz ile kırk yaş arası hissiyat imtihanları çok olur. kırk yaş ile işte altmış yetmiş yaş arası da siyaset çok büyük imtihan olur. Çünkü kendi e, dünyasını hakikatlarla meşgul etmeyen insanlar o büyük fütuhatı, İslam içerisindeki büyük fütuhatı siyasi daireden bekler ve siyasette çok ciddi şekilde meşgul olunuyor. Hali zamanda da bunu biz görüyoruz. Bizim işimiz siyaset değil. Siyasetçilere bakış açımız ölçülerle bellidir. Biz Cenab-ı Hakk'ın baştakilerin başlarına akıl, kalplerine iman vermesi noktasında dua ederiz. Bizim işimiz hizmet-i imaniye ve Kur'aniyedir. Biz ehli siyasete, müsbet siyasi, siyasetçilere yardımımız oy zamanı vazifemiz gereği oyu atmak, ondan hariç insanların imanı için dertlenmekle olur. Ondan hariç bize düşen bir vazife yoktur. Eğer bundan hariç vazifelerle uğraşıyorsak maalesef hakikatler olan sadakatimizi bozuyoruzdur. Yani böyle hakikatlerle uğraşsam ne olur? Siyasetle uğraşsam kardeşim işte Halık'ını tanıyacak, Seyidini tanıyacak, yaratanımızı tanıyacak, razıkımızı tanıyacak olan zamanımız kalmıyor işte. Enerjimiz bitiyor yani. Yoksa uğraşırsın ama günaha da ayrı tabii. Biz abdiz. Sebebi hilkatimiz, seyidimizi, yaratanımızı, razıkımızı bilmek ve bulmaktır. Hülasay mevcudat olan Peygamberimiz vasıtasıyla inzal ve ikram buyurulan Kur'an'ın ahkamına, o Hazretin sünnetine tevfiki harekete bezlü gayret edelim. İşte o nur elimizde, mürebbi yanımızda, muarrif aramızda, nurları neşre, mürebbi ve muarrifimizi dinlemeye çalışalım. Yani o zaman üstad için söylüyor bunları hayatta. Üstad Efendimiz Aleyhisselam'ın şakirdi hükmünde. Bak bu zat bunları ders veriyor. E şimdi Bediüzzaman Hazretleri vefat etti. Aramızdan ayrıldı. O zaman biz siyaset dinleyelim mi? Hayır kardeşim. yüz otuz eser sana aynı hakikatleri bangır bangır anlatıyor. Hayata geliş gayemiz, dünyaya geliş gayemizi anlatıyor. Bizim işimiz dünyaya geliş gayemize göre hayat yaşamaktır. Gerisi teferruattır. Teferruatla uğraşmaktan hakikatla uğraşacak vaktimiz kalmıyor maalesef. Yani e, nur aleminde büyük bir problem. Bugün siyasetin vermiş olduğu zararı hiçbir şey vermez. Yani bunu böyle söyleyince işte insanlar yaftalanmaya başlıyor. Kardeşim siyaset olan iştigalimiz bizim bellidir. Ölçüsü de bellidir. Bundan fazla siyasetle iştigal olduğumuzda bu hakikatlerden maalesef kendimizi mahrum bırakıyoruz. Bunun için söylüyoruz. Yoksa bir şeylere mesaj vermek için değil yani. Evet. İşte o nur elimizde, mürebbi yanımızda, muarif aramızda, nurları neşre, mürebbi ve muarifimizi dinlemeye çalışalım. Biz vazife-i ubudiyeti yapalım, netice mükafatı Halik-i Rahim'imize bırakalım. Yekdireğimize en büyük yardım olan duayı da esirgemeyelim. Zühre, habbe, katre ve zeylinin Arabi bir nüshası bu fakire ihda buyurulmuş. Bir gün tercümesinin de yapılacağına işaret olunmuştu. Demek zamanı geldi ve benim gibi Arabi bilmeyen kardeşlerim, manevi kardeşlerimin manevi arzuları Zühre'nin tercümesine vesile oldu. Çok muhtasar olarak duygularımı arz edeceğim. Yani on yedinci Lema'nın herhalde e, tefsiri yapılmış. Yani Arabi olaraktan yazılmıştı galiba. Bakalım iki dakikada. Yani şurası, şuranın tercümesinin yapıldığını anlatıyor ve buradan almış olduğu istifadeyi kısa şekilde ifade edecek. Birinci nota, fa'lemennehu la ilahe illallah kelime-i tevhid ile mabudu hakikiye bağlanmalı. İkinci nota, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd ekberiyle kibriya ve azamet sahibi ancak Allah Zülcelal ve Kemal olduğunu anlatıyormuş notalarda. Üçüncü nota, küllü şeyin halikun illa veçhe lehul hükmü ve ileyhi turcaun. Yani her şey helak olup gidicidir ancak ona bakan yüzü müstesna. Nas azimiyle madem her şey helak olacak, ey zayıf insan, bundan senin şemse nispeten bir zerre bile olmayan hayatının da hissesi olduğunu anla, aklını başına topla, yaratılışındaki hikmeti düşün, haddini bil, ömür ve hayatını sana saadet-i ebediyi temin edecek şeylerle geçir hakikatini. Çok güzel bir ikaz var bu notada. Diyor ki aklını başına topla, yaratılışındaki hikmeti düşün, haddini bil, ömür ve hayatını sana saadet-i ebediyi temin edecek şeylerle geçir hakikatini ders veriyormuş. Hangi ayet? Her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Dördüncü nota, dördüncü nota, küllü nefsin zâikatül mevt. Kul yuhyiyellezî enşe'ehâ evvele merre ve huve bikülli halkin alim ayeti kerimesi. Ayetlerle müeyyet olduğu üzere ba'del mevt, yani yeniden yaratılış. Sümme nufiha fihi uhra fe izâhum kıyamun yunzarun ayetinin sırrı zahir olarak olacak ceza ve hesap gününde Maliki Yevmiddin'in huzurunda mahlukat ve mevcudatın en kıymetli olan insanın aynen halk olunarak bulundurulacağını, yani aynen yaratılış tekrardan olacağını, her nefis ölümü tadacak. Ondan sonra ilk yaratılışınız gibi tekrar siz yaratılacaksınız ayet-i kerimenin ifade ettiği manalar. Beşinci nota, çok önemli bir notadır beşinci nota. Avrupa'nın Suri medeniyetinin hakaiki Kur'an'ı ile butlanını ve nunezzilu minel Kur'anı ma huve şifâun ve rahmeten lil müminin ayetinin bir muhavere şeklinde tedrisini. Altıncı nota, innemel müşrikûne necasun kem min fi'atin kaliletin galebet fi'atin kesireten ayeti gibi ayetle gibi ayetlerle hem iman tacını giyen Hizbullah'ın galebesini hem zahir insan suretinde halk olunan müşrikinin ve onların bir nevi olan her şeyi inkar eden edenlerin Kur'an nazarındaki kıymetlerini.
Yedinci nota ve la tense nasibeke mined dünya innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve teavenu alel birri ve takva gibi ayet ayatın manasını hatırlattığını. Sekizinci nota sonunda zikrolunan dört ayet-i celilenin bir tefsiri. Dokuzuncu nota bugünün dokuzuncu sözünün bir çekirdeği olduğunu. Onuncu nota marifetullah yol açacak, bidaların kesreti zamanında Risale-i Nur ünvanını alacak ve en evvel ehli iman öldükten sonra dirilmek var, ceza var, hesap günü var, uyanın hitabı ile mevki intişara konulacak olan onuncu söze mahvi işaret ettiğini. On birinci nota on bir, on iki, on üç, on dördüncü sözler gibi Kur'an'dan fazlaca bahseden Nur Risalelerine bilhassa bunlar arasında parlak bir mevki işgal eden yirmi beşinci sözün yani Mucizat-ı Kur'an-ı Risalesi'nin geleceğine ima edildiğini. on ikinci nota bütün Müslümanlara muhtelif tarikatlarda sülük ile kazanacak neticeye az ve fark ve şefkat ve tefekkür tarikında besmele olacak bir ders verdiğini. on üçüncü nota yirmi altıncı sözü in ecriya illa alallah ayetlerini men arafe nefsehu fekat arafe rabbehu yani nefsini bilen Rabbini bilir hadisini birinci sözü mecazi muhabbetindeki, muhabbetteki makul dereceyi göstermek, taklitten tahkika geçmek lüzumunu. on dördüncü nota çok mühim ve pek nurlu bir eser olan yirminci Tevhid mektubunu. on beşinci nota üç mesele ise üç meselesiyle Kur'an'daki emir ve nehyin ne kadar yerinde olduklarını Şeriat-ı Ahmediye desatirinin ne kadar makul ve mantıki esaslara istinat ettiğini ayan beyan göstermektedir. Çok kusurlu ve aciz talebeniz aldığı feyizleri ancak metindeki yazıları tekrarla ifade edebilir. Hitabı azaltmak için sözü itnaba düşürmemek daha makul düşüncesiyle mazura, maruzatımı kısa kesmeyi daha faydalı görüyorum diyor Hulusi abi uzun mektubunda.